Önce ben bir giriş yapacağım.
Tamam, başla.
Başladık.
Başla.
Herkese merhabalar. Ee, A L S için farkındalık için bana da e, meydan okundu. Tüm meydanları kabul ediyorum ve buradan şu kişilere meydan okuyorum. Boran Eznadar, Berkin Yavuz ve Eylül Bilgi Uçak. İlk önce hazırlıklarımızı göstermek istedik. Bazıları küçük bir şey, su koyuyor, soğuk mu belli değil. Önce koca ko- şey bir sürü buz. Üç tane de şişemiz var.
Şişe buz böyle. Tabii bunları daha kıracağız, şimdilik içine atalım.
Şişeleri dondurduk.
Öyle hikayeden tırt çeşme suyu atmak da olmaz bu işler.
Böyle de.
Önce kesersiniz, hazırlığını yaparsınız.
Sanki koyun kesiyorlar. <laughs>
Böyle buz.
Tabii biz internetten görmeyeceğiz. Yaşayanlar da var.
Baba nasıl kesmiyor?
Görürsün.
Ah, ellerim üşüdü.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sırada ondan sonra Gülseren Yengem meydan okuyacak.
Ben kimseye meydan okumuyorum.
Kim okuyacak?
Bir de sana okunmadığı, okunmadığı sürece sen de okuyamıyorsun.
Tabii bunun için önce Ziraat Bankası Atrium hesabına da parayı yatıracaksınız. Öyle kuru kuruya şov olmaz. Doğru mu?
Hem meydan okuyoruz hem de ee, şey yapıyoruz.
Uah. Yardımımızı da yapıyoruz.
Ne, ne yardımı?
Yardım için para yatıracaksınız bankaya diyor.
Para yatırıyorsun zaten.
Bak e, bu biri sana meydan okuyor A L S hastalığı için. Ya sen de kafandan aşağı buzlu su dökmek zorundasın yirmi dört saat içinde, ya da A L S için
Yenge.
Anne.
Yenge geçmesene.
Aferin. Çık annem her yerden. Çık anne her yerden.
Yenge geçmesene önümüzde.
Çıkmadım be, eğildim.
Çıktım.
Nasıl eğildi?
Sesim bile çıkıyor hala.
Yapmazsan banka hesabına para mı yatır?
banka hesabına para yatırmak zorundasın.
He.
Biz yatırdık ama meydan okumayı da kabul ediyoruz.
Kaç para yatırdın? Ben onu bize yatıraydın.
Yenge. Kıçın çıkıyor.
Gülseren Bank var.
Anne.
Ya.
Gitti buzlar.
Yatıyor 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 yatıyor. Bak bunların hepsi çıkıyor anneciğim, haberin olsun.
Evet.
Hepsi çıkıyor bunların bak.
Çıkarmayın.
Allah çıkıyor.
Ben montaj.
Çıkarma çıkarmak değil.
Zoomladım buzları ne kadar çok.
Eee adamın adı Efe ise hakkını verecek.
Ege Efes'i o, Ege Efes'i.
Ya niye bu kadar çok açık kamera?
Oh, dondu ellerim. Wow.
Uf.
Şimdi onları bir kıralım.
Ver bir kamera.
Kıralım. Anne çekice benzer bir şey var.
Şöyle göstereyim buzları.
Şu sürahinin arkasıyla kırılır Uğur.
Sonra demeyin ben mücadele ediyorum diye.
Evet.
Çek çek.
Taşımızı aldık.
Zoomladın mı?
Taşımızı aldık. Şimdi taşımızla
Şimdi buzları kıracağız daha kolay erisin diye.
Evet işte.
buzlarımızı da kırıyoruz. Elimiz de bu arada yanıyor.
Öyle çeşme suyu koyup da hemen böyle duşta alın size meydan okuma olmaz. Yapacaksanız bu işi böyle yapacaksınız.
Ben tek kişiye okumam.
Ya da hiç yapmayacaksınız.
Ben dünyaya meydan okurum önce. Ne bir iki kişiymiş.
Efe'nin halini düşünüyorum.
<laughs>
Efe hasta olursan bir hafta görüşmeyelim koçum.
Niye?
Olmaz olmaz.
Ah, döndüm.
Niye?
Evet.
Hiç hasta olmaz.
Şöyle bir buz kovasını düşünün.
İşte kovamız bu. Bir saat yarım saat sonra işte buzlar ne zaman erir bilemem.
Evet. Oo.
O zaman gelip e, asıl videoyu da çekeceğiz.
beş dakika on dakika mola.